Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Top Class 2025 kartları açacağız. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar yanıma eğer çok bir tane fazla klasik gelirse bunları dolduracağım. Eğer çok güzel bir tane gelirse özel ona yapacağız. Tek açalım. İlk önce bir posterimiz var. İlk önce bir posterimize bakalım. Kartları henüz açmadan hangilerini istiyoruz. Arkadaşlar ben mesela herkesin istediği gibi Ronaldo'cuyum ben. Ben de Ronaldo istiyorum. Ama arkadaşlar sanırım en değerliler şurada şöyle yanlarında altın olanlar. İnşallah bize bir tane çıkar. Onlar Ronaldo çıkarsa çok iyi olacak. Ama ne yapalım yani, Allah Allah bilir. Bakalım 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 bakalım. Hepsi gelmiş. Bakmaya başlayalım. Vay canına. Bir winner geldi. Bu winner. Bu da güzel değerli bir karta benziyor. Bunu da buraya koyalım. Elektrikli çıktı. Bu da iyiye benziyor. Elektrik, bir tane daha elektrik. Güzel. Yine bir elektrik. Bu da iyi. Elektrik. Max Power. Bu sefer farklı. Elimi görüyorsunuzdur be. Titriyor şu an. Neden? Ne dedim? Altları şey. Bunu hemen şeyimizi açalım. Onun da Blabe'deydi. Neydi? Öyle bir şeydi. Sanırım öyleydi. Şimdi yerine takalım. Evet arkadaşlar. Ve taktım. Bu burada kalsın. Hadi bakalım ne kadar klasik gelecek. İnşallah çok klasik gelmez. Böyle Max Power. Güzel. Bak hologramı güzel gözüküyor. Luka Modric. Okey. Modric. Okey. Kante. Ha, Mane çıktı. Ronaldo'nun kanki. Sobos Çay gibi bir şey çıktı. Ruben Dias. Havertz. Acerbi. Bak, bu çok iyi bir karta benzemiyor. Endrick abi 15 yaşında biliyor musunuz? Havertz. Yine bir Havertz. Keane. Evlenmişti bir de o. Endrick. Bu kim? Bu kim oğlum? İsmini okuyamıyorum. Unai Simon. Ha, bu İspanya'nınki. Lewis. Gördüğünüz gibi. Rodrigo. Josko Gvardiol. Yahya. Ovar Zayaba. Joao Palhinha. Aa, çok değişikmiş. Gördüğünüz gibi ikili Haaland. Ama arkadaşlar bunlar da iyi değerli oluyor. Ama bizim bir değerlimiz var. O da şu an yanı başında uyuyor. Aa, bir tane daha. Ve bir tane daha. Yine bir Harry Kane çıktı ama bizimkini hayatta sevmez. Şimdi arkadaşlar ben bu yığını topluyorum. Ve sizin yanınıza geri dönüyorum. Evet arkadaşlar şu an hepsini yaptım.
Böyle altın bir kartımız var. Ve arkadaşlar, bunun hepsini buna direkt sığdıracağım. Hiç ayırmayla uğraşamam. Bizim zaten efsanemiz var. Efsane. Efsanemiz ama yani nasıl desem. Pek de efsane değil. Bir tane şey. Yani bir tane şey için o kadar sevinmeyeceğim. Ama özel olması beni çok şey ediyor. Bir de onun değerini istiyorum mesela. Çok pahalı olması lazım. 10 bin lira, 20 bin lira ama öyle düşünmüyorum. O kadar olacağını düşünmüyorum. Öyle olacağını yani ben de düşünmüyorum. Ve arkadaşlar, şu an bir dakika. Evet. Bunu da yaptım. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Bir tane özel, bir tane özel olmayan var gördüğünüz gibi. Şimdi bunları kutusuna geri yollayalım. Bir kutusuna koymaya gerek yok. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anlık hedefim 200 abone. 200 abone olsun, diğer 1 milyonlara falan ulaşmaya çalışacağız artık. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.